Herkese selamlar. Bugün size göstermek istediğim konu şudur. Biyografi kısmında nasıl güzel yazı yazarsınız Instagram üzerinde. Şimdi ilk önce web sitesinden göstermek istiyorum. Şöyle bir web sitemiz var. lingojam.com diye. Bunu açıklama kısmında bırakacağım zaten. Şimdi buraya ilk önce bir yazıyı yazmamız gerekiyor. Biyografide kullanacağınız yazıyı mesela sosyal medya yönetimi yazalım. Yönetimi şu şekilde. Ve buradan sizin en beğendiğiniz yazıyı seçerek kopyalayıp, mesela kopyalayalım bunu. Şöyle hemen kopyalayalım. Ve burada düzenleme kısmından bunu şu şekilde ekleyebilirsiniz. Böyle eklediğiniz zaman bu yazınız çıkacaktır. Ben zaten daha önceden yaptım. Gerekmiyor. Siz kendi Instagram'ınızda yapabilirsiniz. Onun dışında Instagram için şöyle bir uygulama var. iPhone için bu. iPhone kullanıcıları için. Fontify Fonts for Instagram diye. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Daha çeşitli birçok uygulama var. Bunları deneyebilirsiniz. Onun dışında Android kullananlar için şu uygulamayı öneriyorum. Gayet güzel bir uygulama. Yine benzer bir uygulama. Burada da gördüğünüz üzere yine aynı şekilde bu şekilde çeşitli çeşitli yazıları kullanabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. O nokta şudur. Şimdi şurada mesela her şeyi çok güzel bir şekilde görüyorum. Fakat bu yazılar bazı telefonlarda ve burada bulunan bazı yazılar Instagram'da görünmeyebilir. Yani görünmeyebilir. Böyle kare kare şeklinde görünecektir. Bunu lütfen seçerken başka bir telefondan, mesela hem Android'den hem iPhone üzerinden deneyin. Birkaç farklı ya da arkadaşınıza rica edin bakması için. Çünkü bazı yazılar, hatta bazı emojiler bile bazı telefonlarda görünmeyebiliyor. Bunlara lütfen dikkat edin. Bu kadar. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen bana Instagram üzerinden yazın. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.